Anne merhaba.
Merhaba de. Merhabalar. Şimdi oğlumla yemek yapıyoruz. Evet değil mi oğlum? Yemek yapmadan önce ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkadık değil mi? Malzemelerimizi hazır ettik. Şimdi oğlum bana domates doğruyor. Doğru mu oğlum? Sen bunları doğra bana. Ben de domateslerimizi yıkayayım. Bugünkü yemeğimizin adı ne Mehmet Şef? Melemen. Evet.
Ne pişiriyorsun anne?
Ama normal bir melemen değil, değil mi oğlum? Mehmet'in melemeni. Evet, Mehmet'in melemeni değil mi oğlum? Yok, burada dursun, alacağım ben. Sen doğra. Evet babacığım, küçük küçük doğra, tamam mı?
Doğruyor musun anne? Bakayım mı?
Doğruyorum de bakayım.
Bakayım neyle doğruyor? Tamam, hadi doğra bakalım.
Evet, normal bıçak vermedik çocukların sağlığı açısından.
Ne verdi?
Tabii ki tereyağı bıçağı.
Tereyağı bıçağı.
Keskin değil, elini kesmesin, keskin malzemelerle oynamasın diye çocuklarımızı kısıtlamadan onlarla beraber etkinlik yapıyoruz. Doğra babacığım, güzel güzel.
Babası kollarını sıyırsın biraz.
Buna elimizi siliyoruz. Üstümüze silmiyoruz babacığım elimizi. Dur bakalım Mehmet Şef. Kolları sıvayalım bir tane. Evet. Evet, annesi bir tane eşarp getirir misin bir tane?
Ege mi?
Yemek yaparken saçlarımızı ne yapıyoruz?
<laughs> Şapka.
Büyükse. Evet, bunun yıkanması lazım güzelce.
Mehmet Ege bana bir bakar mısın? Sen şef mi oldun? Şef oldun.
Şef de bakayım bir tane oğlum.
Ne oldun anne?
Oğlumun şef demesi lazım değil mi oğlum? Şef de. Şef. Hacı. Evet, şef.
Şef. Hadi.
Hacı. Yemeğimizin adı neydi Mehmet Bey? Şefim. Melemen miydi? Melemen değil mi? Şimdi melemen normal bir melemen değil, değil mi şefim? Bu şef melemeni. Sevgiyle hazırlıyoruz. Ve yemeğimizi yaparken de etrafı batırmadan çalıştığımız yeri gayet hijyenik değil mi babacığım? Hijyenik mi yapıyoruz? Teşekkür ederim Mehmet Bey. Şimdi doğru babacığım, doğru olmamış o. Kesememişsin. Kes şöyle ikiye böl. Tamam mı şefim? Sen daha iyisini bilirsin ama.
Kesebilirsin anne.
Evet, kesebilirsin.
Ters çevir. Ay ters battı.
Hadi bakayım babacığım. Domateslerimizi güzel güzel doğruyoruz. Ben de soğanlarımızı doğruyorum. Değil mi şefim? Ben de soğan doğruyorum. Soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz. Yok, şuraya koy babacığım. Orası senin tezgahın şefim. Evet şefim, ellerine sağlık. Şunu biraz daha keser misin lütfen? Evet, küçük küçük olması lazım. Tamam mı şefim? Evet, şuraya tezgahına koy şefim.
Bakayım Ege, kestin mi? Bana da göstersene.
İlk önce melemende malzemelerimizi hazırlıyoruz.
Aferin sana. Aferin.
Değil mi oğlum? İlk önce malzemelerimizi hazırlıyoruz. Daha sonrasında onları kavuracağız. Ama ilk önce malzemelerimizi hazır etmemiz lazım. Değil mi oğlum? Evet. Şimdi. Doğra babacığım. Ben sana bir tane kap vereyim. Doğradıklarımı şunun içine koy babacığım. Tamam mı? Tamam mı? Tamam. Aferin. Bu melemenimiz çok güzel olacak. Mehmet Şef'in özel melemeni. Bilmeyenler hiç denemesin. Aklından bile geçirmesin. Lezzet, malzeme hepsi farklı. Sadece adı tanıdık. Çünkü bunu oğlumla biz yapıyoruz. Değil mi oğlum?
İki Mehmet bir girdiler mutfağa değil mi?
Evet.
MasterChef'e mi özendiniz?
Hayır. Çocuklarımızı oynarken hani sürekli onu yapma şunu yapma diye kısıtlıyoruz ya çocuklarımızı. Öyle olmaması için, bizimle etkinlik yapabilmesi için, neyin zararlı neyin kötü olduğunu öğrenmesi için onu teşvik ediyoruz değil mi oğlum? Aferin sana. Ne yapıyoruz babacığım? Hayvanları seviyoruz. Ellerimizi sık sık sabunla yıkıyoruz değil mi babacığım? Anne ve babanın sözünden çıkmıyoruz. Değil mi? Miyav miyav de bakayım bir tane. Aferin. Hadi biraz şarkı söyle de dinleyelim babacığım yemek yaparken. Evet, sen şarkı biliyor musun? Söyle bakayım bir tane şarkı da dinleyeyim hadi. Yemek yaparken iyi olur. Söyle bakayım hadi.
Beraber söyleyelim mi? Tamam. Ne söyleyelim oğlum?
Mama.
Minik kurbağayı söyleyelim mi?
Mama.
Mama şarkısı istiyor oğlum babası.
Evet. Mama şarkısı mı?
Evet. Mama şarkısı. Söyle bakayım annem mama şarkısı.
Mama. Keşke.
Sar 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 makarayı.
Sa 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 sa.
Çöz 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 makarayı.
Düz düz.
Öyle de böyle şap şap şap.
Tak tak tak.
Şöyle de böyle şap şap şap.
Tak tak tak.
Komşu komşu tak tak tak.
Elinle yap ama babacığım. Elinle yap.
Tak.
Komşu komşu tak tak tak.
Tak tak tak.
Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Tıp mı oynadın şimdi? Bir de ne vardı Ege? Ellerim tombik tombik. Kirlenirse çok komik. Şefim yemeğe o kadar konsantre oldunuz ki benimle konuşmuyorsunuz ama.
Evet oğlum, annene neden cevap vermiyorsun?
Hadi şefim şarkı söylüyorduk anne.
Ka.
Ellerim tombik tombik.
Mama keske.
Evet, evet.
O Mama Keskin şarkısında şu an.
Aferin oğlum.
Şefim ellerim tombik tombik. Kirlenince çok komik. Bakayım senin ellerin komik mi?
Kirlenince çok komik.
Komik mi şu an ellerin?
Göster bakayım ellerini kameraya babacığım.
<laughs> Evet çok komik. Ama yıkayacağız biz değil mi?
Ha ha ha.
Ha ha ha.
Biz şimdi yıkayacağız ama değil mi artist?
Ha ha ha.
Artist.
Evet, artist de bakayım oğlum.
Hadi.
Artist.
Hacı de bakayım bir tane de.
Hadi.
Hacı, güzel yemek yaparım ben de. Mis yaparım de, mis. Şöyle yap, mis.
Mis mis.
Mis yaparım.
Kış kış.
Kesilmiyor mu anne?
Dur babacığım, ben ikiye böleyim de sen kesmen kolay olsun, getir.
Öyle yapsın baba.
Hadi bakayım, şimdi kesebilirsin.
Gel.
Evet, kes babacığım. Annen acıkmış.
Evet ben çok acıktım. Şimdi yemeği Ege yapıyor diye daha sabırsızım ben.
Evet, çok lezzetli olacak değil mi oğlum?
Ba.
Evet, küp küp doğruyoruz babacığım domatesleri değil mi? Nasıl doğruyormuşuz? Küp küp.
Kı kı.
Evet, küp küp doğruyoruz. Menemen nasıl yapılır? Anlat bakayım oğlum.
Önce domatesleri doğruyoruz değil mi anne?
Ha ha ga.
Evet sebzeleri doğruyoruz. Babaya yardım ediyoruz. Babası oğlum domatesini ikiye böl bakalım bekliyor seni.
Ay benim bekliyorsun babacığım.
Evet.
Hiçbir şeyi israf etmiyoruz babacığım, tamam mı?
Ha
Çünkü domates çok lezzetli bir meyve.
Mene.
Meyve.
Sebze annem, sebze.
Tamam mı babacığım?
Domates,
Amene.
sebze.
Mehmet Şef sen ne bilirsin? Meyve diyorsa oğlum meyve. 3 yaşından beri ahçı benim oğlum.
Mene.
O sebze anneciğim.
<laughs>
Amene.
Babam meyve dedi ya, meyve değil mi o şimdi? Babası sebze o, söyler misin Ege?
Babacığım domates bir sebzeymiş, meyve değilmiş. Ama meyve kıvamında değil mi ama?
Neymiş anneciğim?
Sebze.
Tepe.
Baba söyledi, kabul ettin değil mi sebze olduğunu?
Evet. Hadi bakayım. 1, 2,
1,
3, 4.
3,
4 de bakayım.
3, 4, 4, 0, 0,
4, 4, yellow, blue, 9, 9,
9, 9, 8, 8,
8, 8. Domates de bakayım oğlum. Domates. Domatesçi geldi hanım, domatesçi geldi. Buyurun.
Şefim içine bir tane tüm atmazsak lezzetli olmaz mı?
<laughs>
2, 1, 4,
Ha, bir tane tüm domates koyacağız değil mi oraya?
Tabii, tabii o işin sırrı o zaten.
Tamam.
Şimdi sırrımızı açığa verdin.
Tabii.
Değil mi oğlum?
Aa, pardon şefim.
4,
Sırrımızı açığa verdi annem. Çünkü yemek sabırla, sevgiyle ve doğru malzemelerle, taze malzemelerle yapılır değil mi babacığım?
7,
Al oğlum biraz da biber doğra lütfen.
Happy
Evet, biber doğra. Domates yeter. Güzel güzel doğra bakayım, tamam mı? Küçük küçük doğrayacaksın. Küp küp.
Go.
Nasıl doğrayacaksın babacığım? Küp küp. Evet, küp küp.
Kışkı.
Ne oluyor senin de?
Kesilmiyor mu?
Babam.
Aferin. Annen neyin oluyor?
Ama yavaş anneciğim.
Annen de annen mi oluyor babacığım?
Ben neyinim senin?
Anne.
Anne. Aman
Anneciğim diyecektin ama hani. Anneciğim demedin.
Anne.
anneciğim.
Evet Mehmet Şef. Şimdi
Anneciğim ama ellerimiz kirli şefim. Öyle kirli ellerle saça dokunulmuyor değil mi?
evet elimizi ne yapıyoruz? Saça dokunulmaz babacığım. Doğra bakayım şunları sen. Evet babacığım doğra. Yok yok doğra. O olmamış. Ben sana olunca söyleyeceğim, tamam mı? Sen ben olana kadar doğramaya devam et babacığım, tamam mı?
Ne yapıyoruz şimdi Egeciğim? Biberlerin içlerini çıkartıyoruz değil mi babacığım? Neden çıkartıyoruz? Çünkü yerken çekirdekler
2,
ağzımıza gelir ve kötü hissiyat verir babacığım. Değil mi?
Yoruldunuz mu Mehmet Şef? Mehmet Şef kep attı.
Evet. Ahçılık görevini ben devraldım değil mi oğlum? Baba senden daha ahçı. Ha, özür dilerim şefim, buyur.
Babası şapkasını ver.
Buyur şef şapkanı. Tak babacığım. Evet, sen takabilirsin. Hı hı.
Şefim bana bir hoşça kal der misiniz?
Bay bay, yine bekleriz.
Yine görüşelim, tamam mı?
Abone ol de bakayım oğlum.
Abito.
Abone ol.
Abidol.
Abito.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay. Nasıl olmuş Ege? Mis değil mi? Şöyle yap bakayım. Mis de. Şuraya bak da yap. Mis de.